Merhaba herkese. Bugün sizlere çok özel bir içerikle karşınızdayım. İzleyeceğiniz bu video sizi etkileyecek ve belki de hayatınızı değiştirecek güçte bir mesaj içeriyor. Bu yüzden dikkatinizi toplayın ve birlikte bu unutulmaz deneyimi yaşayalım.
Unutulan hazineler, gerçek değerlerin önemi. Efsanevi bir hikayede bir kadın sevdikleriyle birlikte bir mağaranın önünden geçerken içeriden gelen gizemli bir ses duyar. Bu ses ona "İçeri gir ve istediğin her şeyi al ama en önemlisini unutma" der. Ayrıca çıktıktan sonra kapının bir daha asla açılmayacağını da hatırlatır. Kadın merakla ve heyecanla mağaraya adım atar, kalbindeki heyecanı yavaşça bir korkuya dönüştürerek. Küçük çocuğu sırtında el ele içeri adım atarlar. Karşısında muhteşem bir manzara belirir. Masanın üzerinde parıldayan altınlar ve mücevherler. Ancak bu görsel şölenin cazibesine kapılarak sesin uyarısını unutur. Kadın altınların ve mücevherlerin parıltısına kapılır ve hemen onları toplamaya başlar. Ancak o gizemli ses tekrar duyulur. Sadece 8 dakikan var. O an zamanın ne kadar hızlı aktığını fark eder ve panikle elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışır. Göz açıp kapayıncaya kadar 8 dakika geçer ve kadın henüz eline geçiremediği her şeyi bir kenara bırakarak hızla mağaradan çıkar. Koşarak dışarı çıkar ancak tam o anda içinde bir sızı hisseder. Çünkü bir an için olsa da o değerli hazinelerin yanında unuttuğu en değerli varlığını fark eder. Çocuğu. Gözleri dolar, kalbi hüzünle dolarken kapı kapanır ve içeride kalan sevgili çocuğunu artık kurtaramaz. Bu hikaye, insanların sıklıkla maddi kazanç ve zenginlik peşinde koşarken asıl değerlerini unutmasını anlatır. Manevi hazinelerimiz, sevdiklerimiz, ailemiz ve dostlarımız, maddi varlıkların ötesindeki gerçek değerlerimizdir. Ancak bu gerçeği sıklıkla göz ardı ederiz ve sonunda kaybettiklerimizin değerini anlamak için geç kalırız. Oysa hayatın kapısı bir kez kapanır ve geri dönüşü olmayabilir. Bu nedenle en değerli varlıklarımızı her zaman kalbimizde taşımalı ve onlara gereken değeri vermeliyiz.
Sevgili izleyicilerimiz, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve kanalımıza abone olun. Yeni videoları kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Destekleriniz için teşekkürler.